Evet şekerlik, sen bana meyve dene dedim. Ben de senin için meyve deneyeceğim. Guava meyvesi burada. Guava meyvesi nasıl bir meyve? Hemen açıp tadına bakıyoruz şekerlikler. Ve bunu hemen bir tanesini yıkıyorum. Evet. Şimdi bunu deniyorum. Bakalım bunun tadı nasıl? Tuğçe abla yemin ederim çok ekşi bu. Bunun tadı gerçekten çok ekşi şekerlikler. Bir tane daha sizin için. Ben bunu hepsini bitirdim.
Dur.
Parça parça içini göstermem için. Böyle çekirdekleri var. <laughs>
Kafama at. Kafama at. Çekirdekleri kafama at.
Ve içi böyle beyazımsı çikolata gibi, gördüğünüz gibi içi beyaz çikolatalıymış gibi. Ama yok, meyve bu. Ve çok ekşi bir meyve. Bunun gibi denememi istediğiniz meyveleri lütfen yorumlara yazın şekerlikler. Sizleri öpüyorum, beni takip edin. Şuradan.